Parçamızın ismi Godfather. Larry Kusik, Nino Rota. Adım Gamze Gözüküçük. Hello. Türkiye'den katılıyorum, İstanbul'dan. Mediki jüri yarışması için inşallah hepimize başarılar olsun diyorum ve parçamız Godfather'ı Melodikam'la seslendiriyorum. Teşekkürler. Merhaba, ben Gamze Gözüküçük. Türkiye'den katılıyorum yarışmanıza. Swan Lake, Tchaikovsky'nin eserini Melodikam'la sizlere seslendireceğim. Kuşların sesi diyorum, doğanın dili, kuşların dili diyorum müziğe. Kısaca teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, sizlere Paris Valsi adlı şarkıyı Melodikam'la icra edeceğim.
Parçamızın ismi Love Story. Mediki jüri üyeleri, merhaba. Francis Lai'nin Love Story adlı eserini Melodikam'la seslendireceğim. Türkiye'den katılıyorum. İsmim Gamze, soyadım Gözüküçük. Evet, sevgili Mediki jüri üyeleri, ben Gamze Gözüküçük, Türkiye'den katılıyorum yarışmanıza. Şimdi sizlere Those Were the Days adlı Rus halk şarkısını Melodikam'la çalacağım.